Her Müslümanın bilmesi gereken dini bilgiler. 32 Farz. Ayet ve hadislerle İslam'ın ve imanın şartları. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah Resulü'nün üzerine olsun. Değerli izleyiciler, bugün sizlere her Müslümanın bilmesi gereken dini bilgilerden 32 farz üzerinde duracağım. Daha sonra ayet ve hadisi şeriflerin ışığında İslam'ın ve imanın şartlarını açıklayacağım. 32 farz, İslam'ın ve imanın şartlarını, namaz, abdest, gusül ve teyemmümün farzlarını içine alır. Dilerseniz önce farzın tanımı üzerinde duralım. Yapılması dinen kesin olarak emredilen işlere farz denir. İman, temizlik ve ibadet konularında her ergin ve akıllı Müslümanın fert olarak yerine getirmek zorunda olduğu farzların sayısı 32 olarak meşhur olmuştur. İslam alimleri tarafından akıllarda kolayca kalması için toplu halde bir araya getirilmiştir. Ancak İslam'ın bütün emirleri bunlardan ibaret olmayıp, medeni, borçlar, ticaret, ceza hukuku ve benzeri alanlarda da uyulması gereken prensipler vardır. 32 farz, iman, İslam, abdest, gusül, teyemmüm ve namaz konularına aittir. Şimdi 32 farz hakkında kısaca bilgi verdikten sonra ayet ve hadislerin ışığında bu farzları açıklayacağım. Her Müslümanın bilmesi gereken 32 farz şunlardır. İmanın şartı 6, İslam'ın şartı 5, abdestin farzı 4, guslün farzı 3, teyemmümün farzı 2, namazın farzı 12. Bu farzların toplam sayısı 32'dir. İmanın şartı 6'dır. 1. Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak. 2. Meleklerine inanmak. 3. Allahu Teala'nın indirdiği kitaplarına inanmak. 4. Allahu Teala'nın peygamberlerine inanmak. 5. Ahiret gününe inanmak. 6. Kadere, yani hayır ve şerlerin, iyilik ve kötülüklerin Allahu Teala'dan olduğuna inanmak.
İslam'ın şartı 5'tir. 1. Kelime-i şehadet getirmek. 2. Her gün 5 kere vakti gelince namaz kılmak. 3. Malın zekatını vermek. 4. Ramazan ayında her gün oruç tutmak. 5. Gücü yetenin ömründe bir kere hac etmesidir. Abdestin farzları 4'tür. 1. Abdest alırken yüzü yıkamak. 2. Elleri dirsekleriyle birlikte yıkamak. 3. Başın dörtte birini meshetmek. 4. Ayakları topuklarıyla birlikte yıkamak. Guslün farzı 3'tür. 1. Ağzı yıkamak. 2. Burnu yıkamak. 3. Bütün bedeni yıkamak. Teyemmümün farzı 2'dir. 1. Niyet etmek. 2. İki elin içini temiz toprağa sürüp yüzün tamamını meshetmek. Tekrar elleri temiz toprağa vurup önce sağ ve sonra sol kolu meshetmek. Namazın farzları 12'dir. Bunların 6'sı dışındaki farzlardır. 1. Hadesten taharet. 2. Necasetten taharet. 3. Setri avret. 4. İstikbali kıble. 5. Vakit. 6. Niyet. Namazın içindeki farzları da 6'dır. Bunlara rükün denir. 1. İftitah veya tahrime tekbiri. 2. Kıyam. 3. Kıraat. 4. Rüku. 5. Secde. 6. Kade-i ahire. Şimdi 32 farzın açıklaması üzerinde duralım. İmanın şartı 6 tane olup Cibril hadisinde şöyle ifade edilmiştir. İman, Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerriyle kadere inanmaktır. 1. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. Allah, bütün varlıkları yoktan var eden, yöneten, başlangıcı ve sonu olmayan, sonsuz güce sahip yüce yaratıcıdır. Allahu Teala Ra'd suresi 16. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Kul men rabbus semavati vel ard. Kulillah. Kul efettehadtum min dunihi evliyâe la yemlikûne li enfusihim nef'an ve lâ darra. Kul hel yestevil a'mâ vel basîr. Em hel yesteviz zulümâtu ven nur.
Em cealû lillahi şurakâe halakû ke halqihi feteşâbehel halqu aleyhim. Kulillâhu hâliku külli şey ve huvel vâhidul kahhâr. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? Allah'tır de. De ki, onu bırakıp da kendilerine bile bir faydası ve zararı olmayan dostlar, mabutlar mı edindiniz? De ki, kör ile gören bir olur mu? Ya da karanlıklarla aydınlık bir olur mu? Yoksa Allah'a, onun yarattığı gibi yaratan ortaklar buldular da, bu yaratma ile Allah'ın yaratması onlara göre birbirine mi benzedi? De ki, her şeyin yaratıcısı Allah'tır. O birdir, mutlak hakimiyet sahibidir. 2. Allah'ın meleklerine inanmak. Melekler, Cenab-ı Hakk'ın nurani, latif yaratılışlı, güçlü bir takım kulları olup, istedikleri şekle girebilen, yorulmaz, usanmaz, üremez, daima Allah'a itaat üzere bulunan varlıklardır. Ve inne aleykum lehafizin, kiramen katibin, ya'lemûne mâ tef'alûn. Halbuki üzerinizde muhakkak bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarını bilirler. 3. Allah'ın kitaplarına inanmak. Allah, peygamberleri vasıtasıyla insanlığa kitaplar göndermiş, emir, yasak, vaat, mükafat ve ceza hükümlerini onlara ulaştırmıştır. İlk peygamberlere sayfalar, Musa, Davud, İsa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kitap halinde vahyini duyurmuştur. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ إِلَّا وَحْيًا اَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ اَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ اِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla yahut perde arkasından konuşur, yahut bir elçi gönderip izniyle ona dilediğini vahyeder. Şüphesiz o yücedir, hüküm ve hikmet sahibidir. 4. Allah'ın peygamberlerine inanmak. Allah, insanlardan bazılarını elçi olarak görevlendirmiş, emir ve yasaklarını insanlara onlar vasıtasıyla ulaştırmıştır.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَصِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Andolsun biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuttan kaçının diye peygamber gönderdik. Allah onlardan kimini doğru yola iletti, onlardan kimine de kendi iradeleri sebebiyle sapıklık hak oldu. Şimdi yeryüzünde dolaşın da peygamberleri yalanlayanların sonunun ne olduğunu görün. 5. Ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye inanmak. İnsan bedeni varlığı ölünce kabir hayatına geçer. Kıyamet kopunca da insanoğlu kabirlerden kalkacak ve böylelikle ahiret hayatı başlayacaktır. Orada insan dünyada yaptığı işlerin durumuna göre cennet veya cehennemdeki yerini alır. Sonsuz ve yeni bir yaşamın içine girer. Kur'an-ı Kerim'de ahiretten söz eden pek çok ayet vardır. Yüce Rabbimiz takva sahiplerinin niteliklerini belirtirken وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar buyurur. 6. Kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. Cenab-ı Hakk'ın insanın ileride yapacağı iyi ve kötü şeyleri ezelde bilip yazmasına kader, zamanı gelince ezeli ilmine uygun olarak o eşyayı veya olayları yaratmasına da kaza denir. Kader, Allah'ın ilim sıfatının ürünüdür. Ayette şöyle buyurulur. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Onu beklemediği yerden rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse, o kendisine yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sizden hiçbir kimse yoktur ki Allah onun cennetteki veya cehennemdeki yerini yazmış olmasın buyurmaktadır.
İslam'ın şartı 5 tane olup, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifte şöyle ifade etmiştir. İslam 5 şey üzerinde kuruldu. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. 1. Kelime-i şehadet getirmek. Allah'a ve peygamberine iman etmek ve bu imanı açıklamak. Yani kelime-i şehadet getirmek. Ayette şöyle buyrulur. Kul ya eyyühen nasu inni rasulullahi ileykum cemi'anillezî lehu mülkü's semavati vel ard. La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. Feâminû billahi ve rasûlihin nebiyyil ümmiyyillezî yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'ûhu leallekum tehtedûn. Ey Muhammed! De ki, ey insanlar! Şüphesiz ben, yer ve göklerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberiyim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O, diriltir ve öldürür. O halde Allah'a ve O'nun sözlerine inanan Resulüne, o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. 2. Günde 5 vakit namaz kılmak. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde namaz emri yer almaktadır. Hafizu ales-salavati ve's-salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun buyrulur. Ramazan orucu tutmak. Ergin, akıllı her Müslümanın üzerine Ramazan orucu farzdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ya eyyühellezîne âmenû kütibe aleykumus siyamu kemâ kütibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. 4. Zenginlerin her yıl malının 40'ta birini zekat olarak vermesi. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onlar, mallarında isteyenler ve istemeyip de mahrum kalanlar için belli bir hak bulunan kimselerdir.
5. Gücü yetenlerin ömürde bir kere hacca gitmesi. Müslüman, ergin, akıllı, hür, yeterli vakte sahip, sağlıklı, gidiş geliş süresi içinde yol masrafı ile kendisinin, eş ve çocuklarının geçimi temin edilen kimselere ömründe bir defa hac farzdır. Kur'an'da şöyle buyurulur. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun beyinatun mekamu İbrahim. Ve ma dehalehu kâne âmina. Velillahi alen-nâsi hiccul beyti men isteta'a ileyhi sebîlâ. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Onda apaçık deliller, makamı İbrahim vardır. Oraya kim girerse güven içinde olur. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse, bu hakkı tanımazsa, şüphesiz Allah bütün alemlerden müstağnidir. Kimseye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Sevgili izleyiciler, her Müslümanın bilmesi gereken 32 farz üzerinde durdum. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.